Evet kıymetli dostlar, gününüz hayır ve bereketli olsun. Bugün size işletmeye yeni hayvan girdiğinde ne yaparız, nasıl ederiz, nasıl mücadele etmeliyiz, nasıl bir sistem oturtmalıyız mantığına konuşacağız. Şurada 21-22 tane kadar bir çiftlikten mal alındı. Aldığımız hayvanlar çok zayıf. Yani genel durumlar çok sıkıntılı, stresli. Bu hayvanları getirdik. Şu anda yonca ve kuru saman veriyoruz yalnızca. Hayvanların belli oranda düzelmesini istiyoruz. Bu arada sürüyü gözlemlemeye çalışıyoruz. Yeme giren, girmeyen var mı, stresli hayvan var mı, sıkıntılı hayvan var mı diye. Bu da bizim için önemli. Çünkü hayvanın yeme girip girmemesi bizim için şey. Şurada bir tane simental hayvan var. Bugün gözlemlediğim kadarıyla yeme girmemiş. Hafif de karnı vurur gibi bir hali var. Bir de arka tarafta bir tane düve var. Düvenin de arka bacağında çok ciddi bir apse var. Şimdi bazen geçen bir apse tedavisiyle ilgili arkadaşlara göstermiştik. Adamlar demişti ki abi bu hayvanın bu zamana kadar şeyi nerede? Durumu nerede? Niye müdahale edilmedi? Gibi yorumlar yapmışlardı. Şöyle bir sıkıntı var kıymetli arkadaşlar. Bir defa apsenin oluşması için veya olgunlaşması için belli bir zamana ihtiyacı var. O zamana kadar beklemek gerekiyor. Bakın bu hayvanın arka butundaki apseyi görüyorsunuz. Şimdi bu hayvanı şey yapacağız. Apsesinin için birkaç gün daha bekleyeceğiz. Çünkü apse olgunlaştıkça şişer, belli bir yumuşaklığa ulaşır. O yumuşaklığa ulaştıktan sonra o bölgede apsesini açacağız, dren edeceğiz. Ve birkaç gün boyunca oradan apsenin pisliğini atmasını sağlayacağız. Ondan sonra da Allah'ın izniyle iyileşecek. Apse zaten vücudun bir savunma sistemi. O savunma sisteminde diyor ki vücut, benim burada bir sıkıntım var, bu sıkıntının giderilmesi gerekiyor diyor. Vücut onu kireç taşından örüyor ve içinde iltihabı toplamaya başlıyor. Yalnız biz onun biraz işini kolaylaştırmak istiyoruz. Hayvan bu süre biraz daha uzun sürüyor ve ağrılı geçiyor. Apse çok ciddi manada ağrı yapar. Bölgede kızarıklık yapar, şişkinlik yapar. O sıkıntıyı atlatması için o bölgenin olgunlaşmasını bekliyoruz. O bölgenin belli bir miktarda toplanmasını bekliyoruz. Bu bize şunu sağlayacak. İçeride ne kadar iltihap varsa, pislik varsa o pisliğin orada birikmesini ve arkasından oradan iltihabın atılmasını sağlayacak. Bu da bizim için hayvanı hızlı bir şekilde tedavi etmemizi sağlayacak. Şimdi hayvanları gözlemlememiz gerekiyor dedim. Bu hayvanda bir sıkıntı var. Ayağında apse. Genel olarak yeme girdi. Ama hayvanlarda çok ciddi manada bir zayıflık var. Kaşetlik durum var. Şurada mesela bir düve var. Kaburgaları birbirine geçmiş durumda. Diğer danalar hakeza öyle. Şimdi bunları yeme alıştırırken de birdenbire çok yem verdiğimiz zaman sıkıntı yaşıyoruz. O problemi yaşamamak için peyderpey yavaş yavaş yeme alıştırmamız gerekiyor. Hepsi bir padon malın olduğu için birbirlerine pek fazla vurma etme duyguları yok. Bir tane de orada bak başka bir hayvanın yine yüzünde bir apse var. Tümör var hatta, apse mi diyeyim, tümör mü diyeyim. Yüzündekini görmüşsünüzdür. Onu da patlatmamız gerekecek.
Onu da şöyle göstereyim size. Yüzünün kulağının alt tarafında çok ciddi bir şişlik var. Gördürebildiniz mi veya gösterebildim mi? Şöyle göstereyim. Onu da patlatmamız icap edebilecek. Bu hayvanları iç dış paraziti yapacağız. Ondan sonra gerekeni halledeceğiz. Ona bir atropin vuralım. Şu dana. Dana yeme girmiyor bir tanesi. Atropin vuracağız. Ha, arkadaki dana 2 gram atropin. Ondan sonra draksin, bir de şey vuracağız. Ağrı kesici vuracağız. Flüil vuracağız. Evet kıymetli dostlar, gözlem önemli. Eğer gözlem yapabiliyorsanız işletmenizde iyi demektir. Yapamıyorsanız kötü demektir. Bu ciddi manada sıkıntı yapan bir iş. Şu anda sabahleyin yeme girmeyen bir tek hayvan bu. Hafif karnı şiş gibi duruyor. Bir de tıklaması var. Biz sonradan enfeksiyon için aşılama yaptık. Hiprabovis vurduyduk. Elimizde o aşı vardı. Onu vurduk. Bugün de şimdi de kendisine bir atropin vuracağız. Atropini vurma sebebim şu. Her türlü hastalıklarda 1-2 gram atropin vurduğumuz zaman sıkıntı olmuyor. Atropin biliyorsunuz zehir iğnesi. Hayvanda herhangi bir sıkıntı varsa, kolesterol enfeksiyonlar varsa onlar da biraz daha çabuk atlatmasını sağlıyor. Atropinden draksin bir de fluid vuracağım. Dün aşıları yapıldı. Bugün takip edeceğiz. Yani gününüz hayırlı ve bereketli olsun kıymetli dostlar. Kazancınız helalinden olsun. Allah'a ısmarladık.